Afyonkarahisar'ın Çobanlar ilçesinde yasa dışı Hint keneviri ekimi yaptığı gerekçesiyle gözaltına alınan dört şüpheliden biri tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü narkotik ekipleri yasa dışı şekilde Hint keneviri eken kişilerin uyuşturucu ticareti yaptığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Şüphelileri takibe alan ekipler ilçedeki bir mısır tarlasına ve iki farklı adrese operasyon düzenledi. Drone desteğiyle yapılan incelemede araziye ekili Hint kenevirlerinin yerleri tespit edildi. Ekiplerin dört şüpheliyi gözaltına aldığı operasyonda sekiz yüz altmış dört gram kurutulmuş Hint keneviri ile üç yüz elli gram esrar ele geçirildi. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden biri çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Üç şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.